Arkadaşlar, iyi akşamlar. Tahtada yine beş kelimemiz bizi bekliyor. Yanlarına yazacağımız kelimelerle bu kelimeleri basitleştirebilir miyiz acaba? İlk göründüğünde tabii ki affluent, evasive, futile, devise, convey çok kolay kelimeler gibi gelmiyor ama kenarlarına koyacağımız kelimelerle bunları basitleştirmeye çalışacağım. Mesela affluent man dediğinde e, onun ne olduğunu anlayacağız. Evasive answer dediğinde mesela neyi anlı- ne dediğini anlayacağız. Futile effort dediğinde veya devise a new concept dediğinde veya convey a message dediğinde bunları biraz daha rahat anlayabilmeye çalışacağız bakalım. Affluent kelimesini size ben hemen hemen basit indirgeyeyim. Hemen hiç daha beklemeden. <clears throat> Neyle verelim bunu mesela? Rich kelimesiyle verelim. Altına hemen bir wealthy yazalım, değil mi? Daha sonrasında yanına ne koyabiliriz dersen prosperous kelimesini koyabiliriz ki bu da güzel kelimelerden biri. Onu düzgün yazalım ki en azından aklımızda kalsın. Prosperous çünkü önemli. Prosperity şeklinde falan pasajlarda karşımıza çıkabiliyor. <clears throat> Prosperous countries diyebiliyor. Prosper kökünden geliyor zaten ama affluent kelimesini nasıl aklımızda tutabiliriz? Rich ile basitleştirdik, wealthy verdik, prosperous kelimesini verdik. Opulent adam çok zengin diyebiliriz mesela. Bunu ilk yaptığımızda da öğrencilerimiz çok beğenmişti. Sizin de aklınızda bu şekilde kalabilir. Evasive'i biz çamcık ağaçlarıyla espri yapıyoruz. Aslında çok hoşumuza gidiyor o espri ama tabii hani onu burada dakikalara sığdırmak o kadar kolay değil. O yüzden ilk olarak hemen biz onu neyle verebiliriz size? Evasive'i deceptive kelimesiyle verebiliriz mesela. E diyeceksin ki hocam çamcık ağacıyla ne alakası var bunun? E, evasive şöyle deceptive, e, misleading anlamı verdiği için mesela Çam Ağaçlarını Koruma Derneği diye bir lokal açtık. Haliyle o lokalde gidip de çam ağaçlarını korumayacağız yani. Ama polis geldiğinde ne yapıyorsunuz burada? İşte onları çamcık olarak al- alıyoruz. Daha sonrasında suluyoruz, büyütüyoruz gibi cevaplar verirsen bu nasıl oluyor? İşte evasive answers oluyor. Böyle kaçamak cevaplar. Ne yapıyorsun polisi? Yanlış yönlendirmeye çalışıyorsun mesela misleading şeklinde, değil mi? Aslında ne oluyor bunlar? Direkt cevap değil, indirect. Bu şey de güzel oluyor mesela evasive answers'a şu da örnek güzel olabiliyor. E, dün akşam neredeydim? Dün akşam mı? Değil mi? Hani böyle cevaplar. Zıttı ne olur bunun? Mesela direct veya clear olur. Değil mi? Clear bence çok da güzel olur. Open olur mesela. Net cevaplar, frank olabilir. Bunlar da zıt olarak verilebilir. Futile kelimesini biz fitille daha çok anlatıyorduk öğrencilere. İşte ateş yoksa e, futil yani fitil boşuna, yani o ne oluyor? Useless. Ateş yok. Ne yapıyorsun? Bu fitili kullanmaya gerek yok anlamında. In vain diye güzel bir eş anlamımız var. Biraz daha zorlarsak mesela bir unimportant anlamı verebiliriz yani buna. Neden unimportant anlamı verebiliriz? Yani önemsiz baktığın zaman hani bir işe yaramaz, tırıvırı anlamında bunu şeklinde konuşabiliriz. Zıttı valuable'dır bu, değerli.
O an, hani mesela şöyle dersin ya, biri bir şeye çok çabalar da e, futile effort, yani boşuna uğraşıyorsun, gereksiz yere çalışıyorsun gibi. Devise en basit anlamda invent'tir. Yani o da bas, baktığında create ama bu create biraz daha bu device'da mentally anlamına geliyor. Invent, create kelimelerini ver, verdiğimizde aslında cümleye bir anlam katmış olabiliyoruz. Daha sonrasında bir design oluyor. Hatta biz şey deriz mesela, device'ı, device alet de devise ettik. Yani aleti icat ettik şeklinde. E, bu anlamda fena bir kelime değil device'da, pasajlarda çok çıkar üst düzey bir kelime olduğu için. Convey kelimesi e, en basit anlamda carry'dir. Yani carry anlamına gelir. Daha sonrasında bir e, transfer anlamı vardır. Transmit anlamı vardır. Hatta e, bu anlamda communicate'e de girebilir. Make known diyebiliriz. Mesela onu da yazalım en azından. Make known'u da yazalım ki hani convey aklımıza gelsin. Convey a message şeklinde transfer, transmit anlamlarına da geliyor. Ee, bunlar dediğim gibi üst düzey kelimeler olduğu için paragraflarda, akademik cümlelerde daha çok görüyoruz bunları. Ama basitleştirmeye çalışıyoruz. Mesela işte affluent, rich ile basitleştiriyoruz. Evasive'i aslında evasive orada misleading ile basit, indirect olabilir. Indirect ile basitleştirebiliriz. Futile kelimesini useless ile basit, basitleştiriyoruz. Devise'ı create ile basitleştiriyoruz. Convey'i carry ile basitleştiriyoruz. Ve mesela convey'in yanına neler de yazabiliriz aslında baktığın zaman. E, transmit yazabiliriz, transport yazabiliriz. Hatta conveyor belts vardır mesela, hani fabrikalarda taşıyıcı halatlar anlamında, o da carry anlamını bilsin diye. Communicate anlamına geliyor özellikle, işte o carry ile de transport, transferle de verebiliriz onu. Hani make known da onu bize gösteriyor. Carry, e, convey a message şeklinde. E, bunların bu şekilde aklımızda kalmasında fayda var. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.